Vav vav. Bu bir traktör. Vav.
Aferin Loli. Sendeki ne Gül? Onun yeri neresi bulabildin mi?
Bu bir koyun. Bir bakalım nereye koyacağım.
İşte buraya. Atın yeri de burası. Vaf! Vaf vaf! Vaf vaf!
Vav. Ayşe telefon.
Teşekkür ederim Loli. Efendim? Merhaba Peppa Pig.
Peppa mı?
Tamam, bekliyoruz. Görüşürüz. Kızlar, biraz sonra buraya Peppa Pig gelecek. Hadi onun için yiyecek bir şeyler hazırlayalım, öyle değil mi?
Vav vav. Peki ne yapacağız?
Güzel bir fikrim var. Oyun hamurundan çilek kremalı çok güzel bir rulo tatlı yapabiliriz. İşte malzemeler.
Çok merak ediyorum nasıl bir tatlı olacak.
Hemen başlayalım. Önce hamuru açıyoruz. Kullanacağımız oklavada benekler var. Şekilli olacak.
Vav, hamura ben şekil vereceğim. Vav. Oy. İşte hamuru kestim.
Ben de krema koyabilir miyim? Tabii ki.
Merhaba, ben geldim. Vav. Aa, merhaba Peppa, hoş geldin. Hoş bulduk.
Hoş geldin Peppa. Senin için tatlı yapıyoruz. O da pişti zaten.
Oo, nefis görünüyor.
Ben çaylarınızı da koyayım.
Çok güzel olmuş Ayşe.
Vav, vav. Gerçekten çok lezzetli. Vav, evet. Afiyet olsun. Beğenmenize çok sevindim. Tatlınızı yedikten sonra oyun oynayabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.